Yapar. Davacı avukatı da ondan atıf yapar, davalı da ondan atıf yapar. Gerçekten e, Allah hocama uzun ömürler versin. E, geçen hafta gördüm, çok iyiydi, nazarım değmesin. E, mal rejimlerinin e, hocası da e, Profesör Hauser'dir. Bu da İsviçre'de. İsviçre'de hem profesör, e, akademisyen olup hem aynı zamanda da e, federal mahkemede üye olabiliyorsunuz. Bizde öyle bir bir şey yok. O da benim hayallerimden biridir. Ben Yargıtay üyelerinin bir kısmının barolardan gelen avukatlardan, bir kısmının da akademisyenlerden seçilmesi gerektiğini yirmi altı yıldır hayaliyle yaşıyorum ve bunu her yerde ifade ediyorum. Diyorum ki içinizden aramızda yirmi otuz kişi gelsin. Akademisyenlerden gelsin. Düşünebiliyor musun? Keşke o, o hayalimi göremeyeceğim gibi gözüküyor. Ha, düşünün, genel kurulda oturuyorum. Bir yanımda Baki Kuru oturuyor genel kurulda. Öbür tarafta baro başkanım oturuyor. Üye gelmiş, seçilmiş. E, muhteşem bir şey. Bütün ayaklar var. İnşallah onu yaparlar. E, öyle bir tasarı da vardı. Avukatlar da kaynaktır diye. Olursa evet oyu vereceğim. Çünkü çok istiyorum. Çünkü e, içeriye girip bir elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Şimdi ben Profesör Hauser'le Kültür e, Üniversitesi'nde e, bir beraber sempozyuma katıldım. Onun da merakı şu, e, acaba bu Türkler bu bizim kanunu nasıl uygulayacaklar? O da çok merak ediyor. Nasıl yorumlayacaklar? Metin metin. Birkaç tane maddesi var. Türkleştirdiğimiz maddeler diyorum ben onlara. Türkleştirdiğimiz birkaç maddesi var. Ee, o maddeler de bizim tarafına. Mesela zina yapan kadının katılım alacağı azaltılır, kaldırılır diye bir hüküm İsviçre'de yok. Biz Türkler onu koyduk. Birkaç tane böyle Türkleştirdiğimiz maddeler var. Ee, onların da e, o zamanımız olmadığı için eleştirilerini yapamayacağım. Ee, nerede bir ilave yapmışsak onların tümü başımıza bela oldu. Şimdi en büyük sıkıntılardan biri bu mal rejimi yürürlüğe girdiğinde bin otuz maddelik bir düzenleme yapıyorsunuz. Ya mal rejimine ilişkin bir zaman aşımı süresi de açık seçik koysanız ya, koymadılar. Koymadılar. Onun üzerine boşanma sebebiyle olanlar dışında bir sıkıntımız olmadı. Kuraldır dedik. Eğer kanunda açıkça bir mal rejiminin ilişkin bir zaman aşımı süresi konulmamış ise o takdirde genel hükümler uygulanır, on yıldır dedik. Onda sıkıntımız yok, oy birliği. Ancak boşanma davalarında da arkadaşlarımız bu sözü söyleyince ben uzun zaman bu davalara e, bu kanun yürürlüğe girdiğinde biz bakıyor idik. Çocuğu işte altı yedi sene bilmiyorum kaç sene bizde kaldı. Biz onu bayağı bir büyüttük. Ondan sonra o dosyaları biz sekizinci Hukuk Dairesi'ne verdik. O giderken de evden çocuk gidiyormuş gibi bayağı bir üzünlendim böyle. Ama genel kurula gelince o çocuğu sevebiliyorum. Çünkü oraya inip oy kullanma hakkım var. Konuşabiliyorum, muhalefet yazabiliyorum veya katılabiliyorum o şekilde.
Ee, en büyük eleştirilerden biri bu zaman aşımı süresinde alıyorduk. Dediler ki çoğunluk görüşü bizim dairede, ikinci hukuk dairesinde boşanmaya, boşanmayla da evlilik birliği sona erdiğinde bir zaman aşımı süresi yoktur. O da on yıl içerisinde açılabilir dediler. Ben dedim ki hayır, bir süre var. yüz yetmiş sekizinci maddeyi okudum onlara. Dedim ki evliliğin boşanma sebebiyle sona ermesinden doğan dava hakları boşanma hükmünün kesinleşmesinden bir yıl geçmekle zaman aşımına uğrar. Okuyorum bir daha. Evliliğin boşanma sebebiyle sona ermesinden doğan dava hakları diyor. E bu dava haklarından biri de katılım alacağı davası mıdır? Evet. Mal rejimi sona eriyor çünkü. E hüküm var dedim. Efendim dediler, o feri hükümleri kapsıyor, öyle değil dediler. Bakın dedim, feri hükümleri kapsıyor olsaydı oraya ne derdi biliyor musun? Evliliğin boşanma sebebiyle sona ermesinden doğan dava hakları diye genel bir sözcük değil, boşanmanın feri hükümleri diye oraya yazmaları lazımdı. Yazmamışlar. Hayır dedik, boşanmada da bir yıllık süre var. Ben uzun süre muhalif kaldım. Uzun yıllar muhalefet yazdık. Neyse sonradan bu dosyaların tümünü sekizinci hukuka verdik. sekizinci hukuktakilerle de hiç kimseyle konuşmadığımı, bu konuyu tartışmadığımı o dairenin başkan üyeleri zaten biliyor. Onlar kendi aralarında konuştular, ettiler. Bir yıl geçerlidir dediler. Ben böylece o bir yıl muhalefetim genel kurulu itibariyle kurtuldum. Dur daha değişecek, acele etmeyin. Ee, bir yıl olarak o geçti. Sonra uzun yıllar e, sekizinci Hukuk Dairesi bunu bir yıl olarak uyguladı. Ancak buna kadın hakları örgütlerinden özellikle efendim bir yıllık süre çok azmış da bir türlü dava açılamış da za geçiyormuş da falan da filan da dediler. on yıl olsun deyince baktık, ben de genel kurula o günkü oylamaya da inmedim. Baktım halkımızın hepsi on yıl istiyor. Geçsin on yıl ya. Geçti aşağıya, hukuk genel kurula indi. Hukuk genel kurulu on yıl. Dolayısıyla bugün için yürürlükte olan kurallara göre mal rejimi hangi sebeple sona ererse ersin, ister boşanma, ister evliliğin iptali, ister ölüm sonucu doğuran gayiplik vesaire, ölüm tehlikesi, evliliğin iptali ne olursa olsun, hangi sebeple sona ererse ersin, o tarihten itibaren sona erme tarihinde on yıllık bir zaman aşımı süresi şu an için var. Şimdi ben söze nereden girmiştim? Profesör Hauser'den girmiştim. Oradan devam ediyorum, unutmadım. Onu da boşa söylemedim. Şimdi Hauser de merak ettiği için dedi ki ya e, çıkan kararlardan e, bana örnek gönderebilir misin? Ben Almanca bilmiyorum, e, tercümana vasıtasıyla konuşuyoruz. Tayyay dedi, göndereceğiz.
Onunla da ilgili bir küçük anımı anlatayım. Sürekli konu anlatınca zihniniz biraz dağılsın diye. Ee, aynı şekilde bir Alman aile mahkemesi uzmanı var, Odendal. O da e, Alman. Müthiş Türkçe öğrenmiş. Düşünebiliyor musunuz? Ben onunla birlikte İstanbul'da Almanca, Alman avukat Odendal geldi. Hatta ben ikinci e, mal rejimi kitabımı ona atıf yapmıştım, ithaf etmiştim. E, a, Türkçe mal rejiminden sunum yapıyor. Alman avukat. Türk hukukunu öğrenmiş, mal rejimlerini.
Sunum yapıyor teknik.
Bir de teknik sunum yapıyor. Ondan sonra tekrar onunla Kültür Üniversitesi'nde karşılaştık. O gün de sunum yapacak. Akşam yemekte oturuyoruz. Sayın Gençcan ne oldu biliyor musun dedi. Gülmekten öldüm dedi. Ne oldu Odendal? Türkçe biliyor ya, Türkçe konuşuyoruz Almanla. <laughs> Dedi havaalanından indim dedi. E, otelin yerini Türkçe tarif etmiş. Buradan çıkacağız, oradan gideceğiz. Taksi şoförü bana sordu. Abi sen nereden geliyorsun? Almanya'dan geliyorum deyince, ya sen Türkçeyi bayağı bozmuşsun be. <laughs> Beni diyor Türk zannetti diyor. Bayağı bozmuşsun.
Bayağı bozmuşsun.
<laughs> Odendal'da öyle almış olayım. Ee, sizle bir anımı daha paylaşayım. Sürekli sıkmıyor gibi. Ondan sonra bir şey paylaşmayacağım. Bitireceğim.
Estağfurullah.
<laughs> Onu da diğer barolarda başıma ilginç geldiği için İzmir Caddesi'nde ben e, bankomattan para çektim. Kartı çektim, geriye bir döndüm. Arkamda baktım şey, T R T'nin kameramı, kamera omzunda, elinde T R T mikrofonu. Bir kız geldi yanıma. Dedi efendim size birkaç soru sorabilir miyiz? Ben baktım T R T, bunlar kötü bir şey sormaz herhalde diye. Ondan sonra tabii buyurun sorabilirsiniz dedim. Kadın bana mikrofonu uzattı. Dedi ki boşanma sebeplerini biliyor musunuz? Dedi. Ya ben dedim ya dedim biri bana kamera şakası yapıyor. <laughs> Baktım hiç öyle bir şey yok. Bu cevap verdim. Hepsini birden anlatmayayım dedim. Bu bana hepsini sormaz. İşte zina var herhalde gibi bir şey anladım. Bu arka arkaya bana on soru sordu. Cevapları verdim. Teşekkür ederiz dedi. Ben giderken kapattı mikrofonu. Döndü kamerama diyor ki adama helal olsun dedi. Hepsini bildi dedi. <laughs> Sonra bu program GAP'ta yayınlanmış. GAP'taki demiş ki ikinci konuşan herhalde hukukçuydu demiş. O, o yememiş. Öyle de bir ilginç anım oldu. Baştan anlatmayacağım. Ee, şimdi e, Hauser e, dedi ki kararları bekle. Biz arkadaş bu zaman aşımı süresini tartışmaktan, taraf teşkilini yapmaktan bir türlü o davaların esasına giremedik. Bir türlü de karar çıkaramıyoruz. Esasa giremiyoruz ki bir türlü.
Kimse de dava açmıyor. Ya yirmi beş bin boşanma benim daireme geliyor. yirmi beş bin boşanmanın, boşanma ölenlerinki de tasfiye ediliyor. Gelse bizim mal rejimi davasından yıkılmamız lazım. Kimse dava falan aç. Bir yıl açamıyormuşuz da bilmem ne de. Ya zaten açmadınız ki bu kadar senedir, on senedir. Hiç açmadınız ki. Sanki ha, bu on yıl çıktı, gene açmıyorlar ki. Yani şikayet ettikleri de inandırıcı değildi. Ondan sonra hiç karar gelmeyince yıllarca Hauser bana e-mail atmış. Diyor ki, Sayın Gençcan diyor, uzun yıllardır diyor hiçbir karar göndermediniz diyor. Hani diyor e, uzun yıllardır Türkiye'de boşanan olmamış olabilir dedi. Ölen de mi olmadı acaba bu arada? <laughs> Diyor yani onlarınki de mi tasfiye olmuyor falan. Biz de dedik durum böyle böyle. Şimdi sonuç olarak bu ha on yıl olarak çıktı.
Kimse de mal yok deseydin. Türkiye'de. <laughs>
Şimdi bu mal rejiminin statüsüne ilişkin ben size ana başlıkları söyleyeceğim. Bu herkesin bildiği temel yanlışlar var. Mesela bunu, bu mal rejimini anlatmak çok zor bir şeydir. Ben bu e, konuşmaları falan da dinliyorum. Bir kısmının e, bizim Yargıtay uygulamasıyla alakası olmayan şeyleri barolarda söyleyenleri bile gördüm, duydum. E, olabilir, onun da görüşüdür ama Yargıtay uygulamasıyla bağdaşma yanlıştır asla demiyorum. Her görüş benim için saygındır. Onu defalarca söylüyorum. Ama Yargıtay uygulamasına uymuyor diyorum.
Ama işte bizi yanlış yere götürüyorsun.
Yani o anlamda her görüş saygındır. Saygı duyuyorum. Ama bizim uygulamamız farklı. Şimdi bu temel yanılgılardan biri. Evlilik birliği içerisinde edinilen her malın yarısı eşinmiş. Külliyen yalan. Yok öyle bir şey. Ne, nerede var biliyor musunuz o? Mesela televizyona çıkıyorlar, bunu söyleyebiliyorlar. Şimdi şunlar evlilik birliği süresince edindiğimiz mallar. Rejimin adı neydi? Edinilmiş mallara katılma rejimi. Kişisel mallara katılma yok. Bir kere bu malı evlilik birliği içinde edinmiş olsam bile kişisel malsa bunları bir çekiyoruz bir kere, değil mi? Hani hepsinin yarısına katılıyordum. Birinci yalan bu. İkinci yalan. Bunların da hepsine katılma yok. Edinilmiş mallara katılma rejiminde katıldığınız şey şu. Rejim süresince edinilen malların, bu mallar üzerine eklemeler ve denkleştirmeler yapıldıktan sonra bu mallara ilişkin borçlar çıktıktan sonra bir artık değer oluşursa onun yarısıdır. Örnekliyorum, bir mal aldınız. Çok basit anlatıyorum ki konu anlaşılsın diye. Derinliğine, ayrıntılarına sonra girersiniz. Bir mal aldınız, yüz bin liralık ev. yüz bin liralık ev aldınız, yüz elli bin liralık Kredi çektiniz. Borcu var yüz elli bin liralık. Akşam eve geldiniz tapudan, heyecandan öldünüz, kalp krizi geçirdiniz. Allah nihayet evim oldu dediniz, öldünüz. Öldüğünüz için rejiminiz sona erdi. Değil mi? Ne yapması lazım? Eşinizin sizden katılma alacağı hakkı doğru değil mi? Rejim süresince edinilen. Bunu da evi de edinilmiş mallar grubundan edinilen gelirle aldınız. Şimdi o deminki söylem sahiplerine bakarsanız her alanının yarısını ortaksınız ya. E bu da hadi edinilmiş mal ya. yüz bin lira al elli bin lira. Yok öyle bir şey. Neden? Bu mala ilişkin borçlar düştükten sonra yüz bin lira ev, borç yüz elli bin lira. Hani artık değer? Sıfır çektin. Katılma alacağı red.
Sen borçlu kalmadı.
Red yani red. Daha ilginç şeyler var. Efendim buna da ben sekizinci hüküm kararlarına muha-, e, muhalefet değil de kitabımda yazdım. E, dedim ki belirli mallara özgü edinilmiş mallara katılma rejimine dayalı olarak katılma alacağı isteniyor. İki tane edinilmiş mal var. Buna da isteyebiliyorsun, buna da istiyor. Böyle bir şey yok dedim. Bunu Şükran Şıkkan'ın kitabında da Gençcan doğru söylüyor diye orada atıfta var. E, o zaman dedim iki tane ev var yüz liralık. Birisi diyelim deprem oldu, düştü on liraya değeri. Öyle değil mi? O düşer, düşer mi? Düşer evin değeri. Terör bölgesi olur, baraj altında kalır, önü kapanır evin, on liraya düşer. O evinde diyelim yüz elli liralık borcu var. E ben bu evin hiç borcu yok, edinilmiş var. E dedim borçsuzu seçerim. Seni de burada borcunla baş başa bırakırım. Öyle değil mi? Öyle bir şey yok ki. Edinilmiş malların tümünün toplam değerinden ekleme ve denkleştirmelerden sonra bu mallara ilişkin borçlar düştükten sonra kalanın yarısına ortak olursun. O da ayrı bir konu. Dolayısıyla da o konuyu da aklımızda tutuyoruz. Edinilmiş mallara katılma rejiminden doğan katılma alacağının statüsü nedir? Onu anlatalım. Eşiniz öldüğü zaman eşinizin mallarına yönelik olmak üzere haklarınız doğuyor. Birinci hakkınız katılma alacağı hakkınız. Rejim süresince edinilen, evlilik süresince değil arkadaş.